Buralarda tabii insanlar kışa çok alışık oldukları için biraz da böyle soğuk suyun, eee, vücuda iyi geldiğini, psikolojiye iyi geldiğini düşündükleri için bu karlı kışlı havalarda denize giriyorlar. E, hatta bu şey için, kış banyoları için yapılmış özel alanlar var. Buzlar kesiliyor ve işte buzun içine girebilecekleri merdivenli, eee, alan yapıyorlar diyeyim. Eee, bir de çıktıklarında hızlıca saunaya girip ısınabilecekleri, işte bir şeyler yiyip içecekleri mekânlar oluyor. Burada çok yaygın bir şey bu aslında. Hani biz böyle şurada iki dakika duramadık falan diye yakınıyoruz ama bu taraflarda yaygın bir kış etkinliği.
Aslında şeye, eee, inanılıyor, hani, bu bizi daha sağlıklı bir hâle getiriyor falan. Biz Ruslar'da falan da biliyoruz bunu. Eee, hatta Letonya'da da, eee, bazen yapan insanlar vardı. Eee, ben şeyden hatırlıyorum, eee, spor yaptığım dönemde kas ağrısı çekmemek için hemen soğuk suyun içine girerdik kas ağrılarını, eee, gidermesi için. Öyle bir etkisi olduğu açıkçası, eee, gerçek.